Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı hediyelerimi açıyorum. İkinci bölümünü çekeceğiz. Gördüğünüz gibi böyle 3 tane. Bu şekilde. Daha ben ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada arkadaşlar 2025'e geçeceğimiz için mutluyum. Yeni yılınızı kutluyorum. 2024'ün son videosu. O zaman başlayalım.
Tamam.
İlk önce ben şu ortadan başlamak istiyorum. Ne olduğunu hiç bilmiyorum. Bu ne? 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 Bu ne?
Sen doktor seti istiyordun ya. Plastik stetoskop. Ben de gerçeğini aldım. O gerçek stetoskop, o da doktor kalemi.
Peki bu ne?
Yani hani ağzına falan bakıyorlar ya ışıklı.
Çok güzel. Pilleri var herhalde, takıyor.
İstersen diğerlerini aç, onları sonra açarsın.
Evet. Videonun sonunda deneyebilir miyiz anne?
Onu kurmamız gerekiyor ama.
Hı. Bir sürü şey var. Daha neleri var? Çıkmıyor.
Hortum anneciğim, onları sonra kurarız. Diğerlerini aç.
Uy, bir sürü şeyi var. Şimdilik şu büyüğü istiyorum. Bu puzzle veya Lego gibi ama değil. Peki bu. Ne bu be? Çok değişik. Nasıl açacağız bunu? Aa!
Bu bir advent calendar deniyor buna. Aslında her bir güne bir tane açıyorsun ama sen toplu açarsın muhtemelen. İçinde Kuromi ve arkadaşlarının figürleri var.
Anne ben bunu bir tane videoda görmüştüm, hatırlıyor musun?
Olabilir.
İstemiştim. Ya çok teşekkürler.
Güle güle kullan.
Videodan sonra sana daha çok teşekkür edeceğim. Şimdi bu küçüğü istiyorum. Elektronik demiştin değil mi buna? Bu ne ya? Elektronik olduğu zaten belli de.
Bu benim gördüğüm şey. Ben sürekli videolarda görüyordum.
Nerede gördün? Bu bir sana kişiye özel küçük yazıcı.
Evet. Ben bunu çok istiyordum videolarda görüp görüp. Çok güzel. Bay bay arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, zile basmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.